Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle Minecraft Survival serisinin birinci bölümünde birlikteyiz. Evet arkadaşlar, şimdiden size birkaç açıklama yapacağım. Ee, bu benim ilk videom, o yüzden hatalarım olursa özür dilerim. İşte başlayalım. Şöyle ne yapalım? Ee, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Gamer. Gamer yapalım. Hayatta kalma. Hileler kapalı. Bonus sandık da kapalı olsun. Dünya tipi geniş planlar, yapılar oluştur. Hatta varsayım olsun. Dünya şeyimizde bu, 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 bu olsun. Ve dünyayı açalım. Gördüğünüz gibi ee, kaynak paketi yani texture pack var. Onu kapatacağım. Çok kötü bir texture pack var çünkü. Açılırsa gördüğünüz gibi hiç, hiç güzel bir texture pack değil. O yüzden ben normal texture pack'imle devam edeceğim. Şunları toplayalım. Lazım olur. Şunu biraz kısmam lazım. Evet arkadaşlar, e, Minecraft Multiplayer'da çekeceğiz. E, İ K S eğlenceyle, İ K S tam söyleyemiyorum. Hatta birinci bölüm çektik arkadaşlar. Ben çekmedim tabii. Ben çekemedim daha doğrusu. Neden çekemedim diye sorarsanız, bazı karşılık şeyler oldu işte ya. Bir şeyler oldu, o yüzden çekemedim. Ee, altta linkini veririm. Onun kanalından girip izleyebilirsiniz. Şimdi bu kadar yeter. Nasıl şey? Hemen şuradan odunlarımızı yapalım. Crafting çakalım şuraya bir tane. Hop. Sonra şöyle, oha. Ne zaman, yani ne zaman dediğimde bir iki aydan beri oyun oynamadığım için biraz yavaşım. Ben kazma yaptıysam ben. Evet.
Şunları kopalım. Arkadaşlar ee, belki hardcore da oynayabilirim. O seri olarak. Hardcore Survival çekebilirim. Güzel yerde doğduk aslında, baksana. Bu arada sesim biraz kötü çıkabilir arkadaşlar. Neden bilmiyorum. Mikrofondan dolayı galiba. Minecraft Survivor serisi yanlış oldu. Çok uzun gelmeyecek arkadaşlar. Şimdiden söyleyeyim sizlere. Çünkü çoğu kanalda bildiğiniz üzere bu Minecraft Survival var. O yüzden dediğim gibi arkadaşlar şey çekebiliriz. Modlu Survival. Hiçbir hile kullanmayacağım arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. O neydi, bir tane hile vardı. Eskiden çok yapıyordum. Böyle ölünce itemler düşmüyordu. Onu onu hiçbirini kullanmayacağım arkadaşlar. Yemek de bulduk, iyi oldu. İnşallah bu ineklerin sesi, yani daha doğrusu Minecraft sesi benim sesi bozmuyordur. Şimdi ilk evimi buraya mı yapsam? O kömürü de bulduk. Yine bayağı kömür bulduk. Başka videolar da gelecek arkadaşlar. Ee, size şöyle birkaç tane oyun söyleyeyim mesela. Mars Online videosu gelecek. Sonra ya Minecraft multiplayer gelecek. Başka ne gelecek? Neydi, bir tane oyun vardı. Cehennem bilmem neleri Türkçesi. Yabancı şeyse söyleyemiyorum. Şöyle bir şey, No Rom bilmem neydi ama o da hmm, şey online zombilere karşı işte zombileri öldüren öyle bir oyun işte. Kısacası savaşlı bir oyun o da. O ne lan? Aa, bak arkadaşlar belki Hunger Games'te çekebilirim. Ama Hunger Games'te çoğu kanalda olduğu için belki çekerim belki ya. Tam var şey tabii biraz taş toplayalım.
Hadi. Anam boş ver taşı şimdi. Kuzu keselim. Kuzu var mı? Sen dönüştürelim. Yok mu kuzu? Kuzu kuzu ne? Bin tepeme. Bu odunu hiç sevmiyorum ama bu odunun da kapısı güzel oluyor. Birkaç tane toplayacağım o yüzden. Tamam, bu kadar yeter. Kaç tane çıkacak buradan? yirmi tane çıkacak. Şu hazır inek de görmüşken inek de keseyim. Kaçma işte be. Sen de öl. Siz de ölün. Tır tır göstereceğim ben size şimdi. Öyle ancak mı ödersin zaten. Öl artık be. Arkadaşlar multiplayer biraz kasmalı oynayacağız. Hem öyle de. Nerede? Zararsız yaratıklar. Multiplayer'de arkadaşlar biraz kasma olacak mecburen çünkü bizim, yani benim internetim T T net olduğu için çok çıktı da bundan. O yüzden arkadaşlar bizim burada altyapı da yok. Sağ olsun. İzmir böyle bir yer. Kaç tane çıktı? Şöyle aslında üstümüze zırh yapsak güzel olur. Güzel oldu. Şimdi bunlarla bir şey yapabilir miyiz? Yapamayız. Ama ben bir tane daha bulursam aslında yaparız. Hop, bir tane daha çıktı bak. Tamam. Şimdi sen gel. Gelme. Sen dur orada. Gördüğünüz gibi oyunu bayağı unuttum. Mouse'u oynatamıyorum. O yüzden kusura bakmayın yani arkadaşlar. Birkaç bölüm sonra oyuna alışırım. Acıkmışım. İnek varken ben keseyim mi? Sonra lazım oluyor.
Ya öl işte ya. Kuz yok mu? Tamam, bu kadarını öldürmeyelim yeter. Bu kadar bize. Bunlar burada kalsın. Şuraya ineyim ben. Akşam için kum da lazım. Oo, akşam olacak şimdi, dur. Hemen şöyle bir tane kürek yapalım. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Birkaç hata oldu arkadaşlar. O yüzden videonun ikinci partı çöpe gitti. Bu da benim diğer ikinci part çektim. Sağ olsun ben ben e, cracklemiştim ama crack olmamış. Oldu ama gene de on dakikalık çekiyor nedense. O yüzden e, şu an Fraps'a geçtim. Fraps'la çekiyorum şu an. Gayet iyi Fraps'ta crackledim. İnşallah bu daha çok çeker diye düşünüyorum. Şu kasmadan normal bir şey biliyorsunuz, Fraps'tan dolayı oluyor. İşte şöyle ufak bir şey yaptım. Pek bir şey yapmadım. Şöyle yükseğe kurdum evimi. Zombiler falan gelirse diye. Şu an gayet güzel. Bu ilk günlük bir şey yaptım. İkinci gün bunu kıracağım ve aşağı ineceğim. Şimdi anam anam Evet, daha ebesinin köründe doğduk. Şöyle ses ya, bu niye bu kadar kasıyor ya? Neredeydi şimdi o ev? Nasıl bulacağım ben o evi? Şuradan şöyle koşalım bir. Dağlık taşlık bir yere çıkmıştık biz. Bu Peaceful'da değil ki. Niye zombiler yok? Ne oldu lan? Oyun mu kastı? Ha. Allah Allah. Evet arkadaşlar. Creeper gördüm orada bir tane sanki. Evet, zombiler falan var. Korktum lan senden. Sıfırdan başlıyoruz arkadaşlar şu an Survival'a resmen. Niye bu kadar kasıyorsun be amca? Geçti mi? Hadi zombi sesi geldi.
Efendim. Sokacağım böyle faillere de. Faillere de. Hırla amına kodum, hırlama. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Neden şöyle oluyor hep bilmiyorum. Niye hep video çekerken odaya biri dalar anlamam. Bunlardan zevk mi alıyorsunuz yine anlamam. Koş. Bırak koş. Vur topu. Zombi var mı arkamda? Yok. Evet arkadaşlar, ufak ve sıkıcı bir yolculuktan sonra evimi yine buldum. Gördüğünüz gibi şurada evim. Bilerek oraları kestim. Boş boş şuradan dolaştım, geri geldim. Sıkılmayın dedim siz de. O yüzden videoyu durdurdum. Gelince de başlattım işte. Ve bütün itemlerim burada. Aşağı düşmüş müdür itemlerim? Düşse bile lava gitmiştir. Geçmiş olsun diyelim. Evet, şöyle hemen itemlerimi alayım. Seni kıracağım zaten. Attım ben ya. Şimdi bir daha çıkacağım oraya. Hop, geri geldim. Seni alacağım. Seni de alacağım. Seni de alacağım. Sizleri de alacağım. Siz de lazımsınız. Yok ya, oyun videosu çekeceksiniz. Fraps'ın üstünde hiçbir şey tanımam. Ya ben yıkanmış ne bir şeymiş. Fraps en iyisi.
Hadi bit artık. Dediğim gibi arkadaşlar, ne dedim ben de bilmiyorum. Bir sohbet açalım ya, sıkıcı oluyor böyle. Ee, bildiğiniz gibi kanal yeni açıldı, o yüzden hiç abone sayısı çok az. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Abone olun. Yani en azından bilmeyenlere söyleyin kanalı. Tanıtın bir yerlerde. Lütfen yani, ne diyeyim. altı abone var daha, çok az. Daha gelişme çağında kanal, öyle diyeyim. Bunun altı dolu mu? Dolu. Yani büyüyecek kanal. Büyüyecek, videolar gele gele büyüyecek mutlaka. Yapacak bir şey yok. Sabredeceğiz. Çoğu büyük kanalın eski videolarını izlerseniz, yani onlar sokarım ama çoğu büyük kanalın videolarını izlerseniz görmüşsünüz zaten. Onlar da ilk başta acemice başlamışlar videolarına. Hatta çoğu silmiştir ilk videolarını. Bence yani. üç tane taş yeter. Evet var. Stick. Stick de var. Şunu şuraya koy. Bir tane balta çekelim elimize. Şu an kırk beş F P S ile oynuyorum. Gayet güzel. Bazen yükseliyor, bazen alçalıyor. Ben normal oynarken çok güzel de işte şeye girince, multiplayer'e girince hiç güzel olmuyor. Bir anda çöküşe geçiyor. F, F, Allah düştü. F P S derken bir şey buldum. Bir tane miydi? Şu taş kasalım. Benim bir an önce kuzu bulmam lazım. Evet, çıktım. Ana. Nereye kursam evimi acaba? Sokup bir kasma girdi yine. Bu neymiş? Bu ne ya? Bu ne arkadaşlar? Birkaç tane alalım yanımıza, alalım olmaz. Buraya kuracağım evimi, tamam. Şunu da kırayım.
Şurada orman var. Şurası güzel. Şuraya kuracağım, tamam. Anam. Öleceğim şimdi. Öğlen. İyi, akşam kadar yetiştiririz evi. Küm şey var mı, kürek? Şuradan kum, şeker kamışı, her şeyi toplayalım. Hadi. Kum baya lazım bize. Evin içi ferah olsun diye bol camlı yapacağım. Defol git. Yeter o kadar. Tamam. Şuraya kuracağım evimi. Buraya kuracağım, tamam. Şöyle temizleyelim. Şurada ne var? Yani şu kem-, şeker kamışlarını alalım. Şurada orman var, iyi oldu. Şimdi bizde kaç tane odun var? Ev yapacağız da. Öncelikle craftingimizi şuraya koyalım. Şunları da alalım. Sonra şuradan öncelikle bir ocak yapalım. Ocak koyalım. Yemeklerimizi de koyalım. Sonra buradan bir tane chest yapalım. Chest de buraya koyalım. Her şey için atalım. Yalnız bir ölürsek sıçtık. Ta nereden doğacağız acaba? Sen küçüklüğümden beri şu Minecraft seslerinden korkmuşumdur. Sen gel. Seni alayım bakayım. Nasıl bir kapımış? Bu ne ya Allah aşkına?
Şunun kapısı nasıl olur? Tamam, bunun kapısı güzelmiş. Tamam, bu güzelmiş. Şimdi şuradan başlayalım. Şunları da kırayım. Şuraya temelini atıyorum, attım. Şuraya. Şöyle. Yine akşam oluyor. Ev böyle bitmeyecek arkadaşlar. Yine akşam oluyor diye evi tamamını yapamadım. Evet. Evimiz sağ salim bitti. Şimdi buradan bir kat daha çekmeyeceğim. Nasıl bunu sabah yıkacağım için boş boşuna yap büyütme gerek duymuyorum. Son hazırlıklarımı da bitireyim. Evet. Kapımızı da yerine koyalım. Kapımız burada olsun. Çok güzel kapı ha. Şöyle bakalım etrafımıza. Şurada lav var galiba. Sonra şuradan gerek yok. Bir tane daha chest yapacağım. At içine. Şuradan kumları al. Tamam. Bir tane daha. Taş yok mu taş? Şuradan aşağı doğru bir inelim. Pickaxe unutmuşuz. Şunları alalım. Birazcık kassak yeter.
Yeter o kadar. Geri çıkalım. Bir tane daha ocak yapalım. Hatta yapmışken şöyle iki tane bir tane yapalım. Ocak lazım. Sonra buradan kömür yarısını alıyoruz. Şuraya koy, şuraya da koy. Yetmeyecek buraya. O yüzden şuradan şuna da koy, altta, tamam. Evet arkadaşlar, bu bölümün de burada sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenirseniz sevinirim. Yani hadi görüşürüz.